Değerli arkadaşlar, Daha İyi Yargı Derneği bünyesinde hazırladığımız Anayasa Candır program serimizin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Kıymetli Ayşe hocamızla birlikteyiz. Hocam nasılsınız?
Teşekkür ediyorum Burhan Bey, iyiyim. Sizin de iyi olduğunuzu umuyorum.
Çok teşekkür ederim hocam. Kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkür.
Hocam şimdi bazı şeyler için biraz kafamız karışık son zamanlarda. Bir toparlayalım istiyorum. Ben izin verirseniz anayasamızın 5. maddesini okumak istiyorum. Devletin temel amaç ve görevleri. Hani bazen insanlar soruyor ya, nerede bu devlet diye. İşte bu yanında olması gereken, yani aradığı, o anda ihtiyaç duyduğu devletin ne olduğunun anayasada nasıl olduğunu insanların bir kere daha gözden geçirmesini temenni amacıyla. Hocam 5. madde şu. Devletin temel amaç ve görevleri Türk milletinin bağımsızlığını ve bütünlüğünü, ülkenin bölünmezliğini, cumhuriyeti ve demokrasiyi korumak, kişilerin ve toplumun refah, huzur ve mutluluğunu sağlamak, kişinin temel hak ve hürriyetlerini sosyal hukuk devleti ve adalet ilkeleriyle bağdaşmayacak surette sınırlayan siyasal, ekonomik ve sosyal engelleri kaldırmaya, insanın maddi ve manevi varlığının gelişmesi için gerekli şartları hazırlamaya çalışmaktır diyor. Muhteşem bir tanım hocam. Her bir kavramı muhteşem. Burada hocam dikkat çeken bir şey var. Biz hep günlük hayatımızda bundan bahsediyoruz ama diyor ki cumhuriyeti ve demokrasiyi korumak. Cumhuriyetçi demokrasi dememiş, demokrasiye dayalı cumhuriyet dememiş. Cumhuriyeti ve demokrasiyi diye her iki kavramı ayrı ayrı korumak olarak devletin görevlerinden, temel görevlerinden biri olarak bunu saymış. Hocam anayasamıza göre neden cumhuriyet ve demokrasi diye ikili bir ayrım kavramsal olarak mevcut?
Evet, şimdi anayasamız için son derece önemli olan iki kavrama dikkat çektiniz. Çok haklı bir soru, çok yerinde bir soru. Teşekkür ediyorum. Bunun üzerinde birlikte düşünelim. Yine anayasamızın içinde izleyicilerimizle birlikte bir yolculuğa çıkalım. Her bölümde böyle yapıyoruz. Yeni sorularla anayasanın içinde yelken açıyoruz ve hazineler bulup geliyoruz. Anayasamızın başlangıcında anayasa bizim düzenimizi, toplumsal düzenimizi hukuk kurallarıyla ve kurumlarla, devlet kurumlarıyla oluşturduğumuz düzeni özgürlükçü demokrasi olarak nitelendiriyor. Dolayısıyla biz burada Bizim düzenimizin DNA'sına dair bir tanım buluyoruz. Demek ki demokrasi tanımını ilk defa burada kullanıyor. Cumhuriyet dahi demeden önce, yani Türkiye Cumhuriyeti diye tabii başlıyor ama tanımlama olarak böyle bir tanımlama yapıyor. Daha sonra anayasamızın ilk maddesine geldiğimizde Türkiye Devleti bir cumhuriyettir cümlesiyle karşılaşıyoruz. Anayasamız bu cümleyle başlıyor ilk maddesinde. Demek ki demokrasidir demiyor, cumhuriyet olarak nitelendiriyor. Daha sonra ikinci maddede Cumhuriyetin nitelikleri diye bir başlığı var bu maddenin. Cumhuriyeti tanımlarken, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni tanımlarken Türkiye Cumhuriyeti Devleti demokratik bir devlettir diyor. Yani bir sıfat olarak kullanıyor. Devletin bir temel bir özelliği olarak anayasa demokrasi kavramını kullanıyor. Demokratik diyerek. Daha sonra ise sizin de biraz evvel okuduğunuz devletin amaç ve görevlerini tanımlayan maddede devletin cumhuriyeti ve demokrasiyi koruma görevi olduğunu söylüyor. Şimdi bu verilerden yola çıkarsak şu sonuca varabiliriz. Cumhuriyet ve demokrasi eş anlamlı değil. Birebir aynı kavramı tanımlamıyor. Ama birbirine çok yakın kavramlar olduğunu da hissedebiliyoruz. Bu kavram ikileşmesi biraz haklar ve özgürlükler kavramlarına benziyor. Yine anayasamızda temel hak ve hürriyetler diye hep birlikte kullanılan böyle bir tamlama var. Biz bu böyle ikilemeyi yine anayasamızda cumhuriyet ve içinde görüyoruz. O zaman bunların arasındaki ilişki nedir? Birbirlerinden ayrılan yönleri nedir? Bunu belki saptadığımızda iki kavramı da daha iyi yerli yerine oturtacağız. Bunun için belki kökenlere gitmek gerekebilir. Demokrasi kavramı eski Yunanca'da demos yani halk ve kratos güç, kuvvet, iktidar, otorite sözcüklerinin birleşmesinden meydana geliyor. Yani iktidarın, gücün, egemenliğin halkın elinde olduğu, halk tarafından yönetilen, yönlendirilen bir toplumsal düzen ifade isteniyor. Cumhuriyet, Cumhuriyetin İngilizce'de karşılığını bildiğimiz ve Latinceden gelen kavram karşılığı ise res publicum. Publicum, public, Yine halk kamu demek, kamu anlamına geliyor. Res de mal, eşya ait olan anlamında. Dolayısıyla halkın malı, halka ait olan şey anlamında. Şimdi biz bunlardan giderek Cumhuriyetle demokrasi ilişkisini yalın bir şekilde tanımlamaya çalışalım. Şimdi ilk anayasamızın ilk maddesi Türkiye Devleti bir cumhuriyettir demişti. Yani mülkü, yani devleti tanımlarken demek ki bu mülk, bu devlet halka ait olan bir devlettir diye tanımlıyor. Mesela diyelim Birleşik Krallık adı üstünde bir krallık uzunca bir dönem kraliçe tarafından yönetildi. Sonra kraliçenin vefatıyla yine bir krala geçti. Orada mülk, yani devletin üzerinde var olduğu alan ve onunla bağlantılı olan tüm mülkiyet alanları aslında kraliyete ait. Hatta tabii ki orada da mülkiyet hakkı var ama aslında yine kraliyete ait olan bir ana mülk üzerinde bireyler hak sahibi oluyorlar. Bu bir düzenleme şekli, bu bir devletin kime ait olduğuna dair bir tercih. Bizim açımızdan birinci maddemizde yapılan tespit, Türkiye Devleti'nin bir cumhuriyet olduğu, dolayısıyla bizim halkımızın bütünüyle milletimizin egemenliğinde olan bir devletimiz, mülkümüz olduğunu anlıyoruz Cumhuriyet'ten. Bunu bu şekilde tespit edebiliriz. Peki demokrasiyle bunu nasıl bağdaştıracağız? Şimdi demokrasi de bir işleyişi ifade ediyor. Halkın gücü, halkın iktidarı. Yani bu mülkün yönetimiyle ilgili bir kavram. Bu mülk, halka ait olan bu mülk nasıl yönetilecek? Yine halkın iradesini ortaya koymasıyla yönetilecek. Mesela şöyle bir durumda olabilir. Halka ait olduğu söylenen bir mülk, yani dolayısıyla devletin üzerine kurulu olduğu, devletin hakimiyetinde olan bir mülk halk tarafından yönetilemeyebilir. Bir diktatörlük söz konusu olabilir. Demokrasi olmayabilir. Evet, halka aittir mülk, güzel ama işleyişte, bütün toplumsal hayatın düzenlenmesinde halkın iradesi, halkın hayalleri, halkın ihtiyaçları dışlanmış olabilir.
O zaman demokrasi bu mülkün yönetiminde de olabildiğince, yani mümkün olduğu ölçüde, işleyiş el verdiği ölçüde halkın iradesinin egemen olmasını ifade ediyor. Biz 85 milyonluk bir ülkeyiz. Tabii ki 85 milyon kişinin her birinin iradesinin bu mülkün yönetilmesine dair her işlemde oydaşmasını beklemek mümkün değil. Daha küçük nüfuslu ülkelerde ve bu şekilde belki doğrudan kendi kararlarına başvurma geleneğinin, kültürünün daha yaygın olduğu ülkelerde daha demokratik, daha çok demokratik usuller söz konusu olabilir. Ama ülkenin özellikle nüfusu arttıkça ve bu demokratik işleyiş gelenekleri gelişi itibarıyla çok yaygın değilse veya yeterince işlevsel mekanizmalar kurulamadıysa o zaman gerçek anlamda demokrasiyi hayata geçirmek daha zor demektir. Dolayısıyla demokrasinin de renkleri var. Yani şöyle geniş bir yelpaze düşünün. Demokrasi var, demokrasi var. Bu bir meydan okuma, bu becerebildiğimiz ölçüde yapabildiğimiz bir şey. Aynen bir ticari işletmenin işletilmesinde olduğu gibi. Yani belki böyle bir örnek de verebilirim. Örneğin bir ticari işletme açmaya karar verdiniz. Bütün donanımını, her şeyini hazırladınız. Böyle düğmesine basacaksınız ve ticari işletme faaliyete geçecek. Her şey hazır. Ve o ticari işletme size ait. Her şeyiyle hazır. Sizde bunu işletmenin bilgisi de var. Ama işletip işletemeyeceğiniz, nasıl işleteceğiniz sizin işletmecilik bilginize, emeğinize, azminize ve biraz da şansa bağlı. İşte demokrasi de bu yolculuğu ifade ediyor. Yani halka ait olan bu mülkün yine halkı mutlu edecek şekilde, halkın ihtiyaçları doğrultusunda adil, eşitlikçi bir şekilde yönetilmesini ifade ediyor. Bunun için tabii ki yine ön koşul nedir? Hepimizin artık çok iyi bildiği hukuk devleti kurgusudur. Eğer biz kuralları bir kenara bırakırsak, o kuralları ciddiye almazsak, o kurallara uymazsak iş keyfiliğe biner. Yolsuzluk, zorbalık, zulüm ardı ardına gelir. Yani kuralsız bir hukuk devleti olmaz, hukuk devleti olmadan demokrasi işlemez ve cumhuriyet dediğimiz rejim hayata geçemez. Dolayısıyla mülkün halka ait olduğunu söylemek de maalesef sadece kağıt üzerinde bir söz olarak kalır. İkisi birbiriyle çok ilgili bir kavramlar. Biri varlığın kime ait olduğunu ifade ediyor. Diğeri bu varlığın işletilmesi ve yönetim şeklini ifade ediyor. Demokrasi de adı üstünde halk için bir yönetim, halkın mümkün olduğunca gerçekten iktidara sahip olduğu ve ortak akılla bu yönetimi gerçekleştirdiği bir işleyiş şekli. Böyle ifade edebilirim sanırım.
Hocam şimdi maddeden ve sizin söylediklerinizden şunu anlıyorum. Hani Cumhuriyet bir donanım, demokrasi de bir yazılım. O donanıma anlam kazandıran bir yazılım.
Evet.
Şimdi devletin görevleri olarak diyor ki kişinin temel hak ve hürriyetlerini sosyal hukuk devleti ve adalet ilkeleriyle bağdaşmayacak surette sınırlayan siyasal, ekonomik ve sosyal engelleri kaldıracak diyor devlet. Demek ki devletin görevi siyasal, ekonomik ve sosyal engeller var. Bu engeller sosyal hukuk devletini ve adalet ilkeleriyle bağdaşmayacak şekilde kişinin temel hak ve hürriyetlerini sınırlıyorsa bu engeller, devletin görevi bu engelleri ortadan kaldırmak. Hürriyetçi demokrasi diye anayasada tarif edilen şey, cumhuriyet dediğimiz donanımın varlığının bir anlam kazanabilmesi için demokrasi dediğimiz yazılımın akışkan bir şekilde işleyebilmesinin altyapısını hazırlamak. Yani demokrasi diyoruz ama eğer hukuk devletini işletmiyorsak, adalet kavramını, bağımsız yargıyı, bağımsız savunmayı gereği gibi işletmiyorsak o zaman yazılımda hatalar meydana geliyor ve bu yazılım hataları belli bir kritik eşiği açınca da donanıma da zarar vermeye başlıyor. Böyle anlıyorum hocam. Demek ki Cumhuriyetin ve demokrasinin anayasada ayrı ayrı zikredilmesinin sebebi her ikisinin toplamında gittiği yerin önce hukuk devleti, arkasından da özgürlükçü demokrasiye dayanıyor olması. Böyle diyebilir miyiz hocam?
Çok çok güzel bir benzetme yaptınız. Hemen bunu doğrulayacak bir örnek daha vermek istiyorum. Yine hem Cumhuriyet'in hem demokrasinin kullanıldığı bir başka hüküm var. 14. maddemizin ilk fıkrası. Bakın orada da şunu söylüyor. Anayasada yer alan hak ve hürriyetlerden hiçbiri devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü bozmayı ve insan haklarına dayanan demokratik ve laik cumhuriyeti ortadan kaldırmayı amaçlayan faaliyetler biçiminde kullanılamaz. Şimdi yazılım örneğini verdiniz ya, demokrasiye yazılım dediniz. Bu yapıldığı zaman yazılımın içine bir virüs girmiş oluyor.
Şimdi bu yazılımın amacı ne? Donanımı çalıştırmak, amacına göre işletilmesini sağlamak. Ama siz bu yaratılan, bin bir emekle yaratılan, bilinçle yaratılan, eğitimle yaratılan, liyakatle yaratılan sistemi istismar etmeye kalkarsanız, manipüle etmeye kalkarsanız ne olur? Sistem kilitlenir, yazılım çöker dediğiniz gibi, hatta giderek donanım dahi etkilenebilir diye düşünüyorum. Yani giderek daha büyük kaos, karmaşa ve mülkün de tehlikeye altına girme sonucu doğar. Bu açıdan da şuna da çok dikkat etmemiz gerekiyor tabii. Devletin yine temel amaç ve görevlerinden birinin eğitim olduğunu da önceki programlarımızda da dile getirdik. Çok önemli bir konu. Yani demokrasinin işleyebilmesi için bu yazılımın hepimizin beyninde olması gerekiyor. Bu bilincin hepimizin içine işlemiş olması gerekiyor. Biz olabilecek en iyi düzende yaşıyoruz. Ama eğer bunu herkes anlamazsa, idrak etmezse ve gereğini yerine getirmezse maalesef bu 14. maddedeki tehlike ortaya çıkıyor. İstismar olasılığı doğuyor. Çünkü herkes bu bilinçte olmayınca şu sorun doğuyor. Aa ne güzel, ben bu özgürlükler içerisinde gemimi yürütürüm. Fırsatçı bir şekilde, açgözlü bir şekilde hakkım olmayana göz dikerim ve bunu elde ederim. Yani çünkü burası bir özgürlükler alanı. Burada yine çok önemli bir konuyu daha gündeme getirmemiz gerekiyor. Çünkü bu bizim özgürlüklerimizi düzenleyen 12. madde vardı ya, herkesin kişiliğine bağlı, dokunulmaz, devredilmez, vazgeçilmez temel hak ve hürriyetlere sahip olduğunu belirten maddenin ilk fıkrası. O fıkradan hemen sonra, yani ikinci paragrafta şunu söylüyor anayasa. Temel hak ve hürriyetler kişinin topluma, ailesine ve diğer kişilere karşı ödev ve sorumluluklarını da içerir. Yani demokrasi aynı zamanda sorumluluk gerektiren ve sorumlulukla kullanılması gereken bir sistem. Yani demokrasiyi eğer siz bu bilinçte olmayan kişilerin eline bırakırsanız çok büyük bir tehlikeye maruz kalınır. Ve yine hemen bir madde daha bağlamak istiyorum. Onun için liyakat çok önemli. Anayasamızda açıkça kamu hizmetlerinin mutlaka ehil ellere verilmesi gerektiği yazıyordu. Yani burada anayasanın döngüselliğini umarım bir kere daha görmüşüzdür. Hepsi birbirine bağlı.
Hocam hemen ben o halkayı da tamamlamak adına ekleyeyim. Anayasanın 58. maddesinde gençliğin korunması diyor ki devlet İstiklal ve Cumhuriyetimizin emanet edildiği gençlerin müsbet ilmin ışığında, bakın ölçü bu, müsbet ilmin ışığında, objektif, bilimsel, akla dayalı bir şeyden bahsediyorum. Müsbet ilmin ışığında gelişmelerini ve yetişmelerini sağlayacak tedbirleri alır demiş, altına da yazmış. Devlet gençleri cehaletten korumak için gerekli tedbirleri alır. Eğer gençler müsbet ilmin dışında başka şeylere yöneliyorsa o bir cehalet ve devlet bu cehaleti ortadan kaldırmakla yükümlü. Ben böyle anlıyorum. Hocam bir yere varacağız. Başlangıçta şöyle diyor. Türk vatanı ve milletinin ebedi varlığını ve yüce Türk devletinin bölünmez bütünlüğünü belirleyen bu anayasa, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, ölümsüz önder ve eşsiz kahraman Atatürk'ün belirlediği milliyetçilik anlayışı ve onun inkılap ve ilkeleri doğrultusunda diye başlamış. Son cümle şu hocam, başlangıcın son cümlesi şu. Bu anayasa Türk milleti tarafından demokrasiye aşık Türk evlatlarının vatan ve millet sevgisine emanet ve tevdi olunur. Programımızın hocam ilk bölümünden itibaren anayasamızın son derecede romantik bir dille yazıldığını ve Türk insanının mutluluğu arama hakkıyla başladığını konuşmuştuk. Geldiğimiz noktada demokrasiye aşık Türk evlatları diyor hocam. Bu romantizmi nasıl bağlayacağız şimdi bu programda?
Valla anayasanın üzerine söz söylemek kolay değil. Sadece iliklerime kadar bu sözleri hissettiğimi ve sanırım doğru formata aldığımı söyleyebilirim. Dilerim 85 milyona da bu nasip olsun ama bu nasip kısmet işinden çok eğitim işi. Yani bu bilinci kazanabilirsek biz bu yazılımı işletebiliriz. Çok şükür donanımımız var. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacak ama işletim sistemimizi de korumamız ve sürekli güncellememiz gerekiyor. Biraz da böyle bir modern dille ifade etmeye çalışmış olayım.
Çok teşekkür ederim hocam. Her neredeyse demokrasiye aşık Türk evlatlarını sevgiyle, saygıyla kucaklıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz bizi dinleyenlere. Hoşçakalın.